Bugün sizlerle birlikte sorulan en kazık ve en zor sorulara cevap vermeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Ailenin, sevgilinin, eşinin yanında sürekli seni utandıracak şekilde davranması mı? Sevgilinin, eşinin, ailesinin seni asla kabul etmemesi. Abi şimdi bu ikisi de zor. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela bir eşiniz olduğunu düşünün. O sizi sürekli utandırırsa, sizin ailenizin yanında utandırırsa siz affedebilirsiniz. Veya ailenizi affetmek için çabalayabilirsiniz. Yani bunun tek çözümü budur. Ailenizin eşinizi affetmesi için bir çaba sarf edebilirsiniz. Fakat sizin eşinizin ve sevdiğiniz kişinin ailesinin sizi kabul etmemesi büyük sıkıntı. Bunun çözümü olmayabilir. O yüzden bunu seçmemiz gerekiyor. Sevmediğin, mutlu olmayacağın bir işte çalışmak mı? Hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak mı? Yani işten ayrılıp başka bir işe girebiliriz ama ev almak, <laughs> biraz evde şey yapmak zordur abi. Başka bir eve yerleşmek biraz zor olabilir. Hele ki bu şartlarda, Türkiye şartlarından düşünüyorum o yüzden. Ama şöyle de bir olay var. Mesela siz bir işi sevmiyorsanız, o işten zevk almıyorsanız o iş sizin için sıkıntı. Siz bir işi severseniz o işle ilgili kariyer yapabilir ve çok yükselebilirsiniz. Çok güzel yerlere gelebilirsiniz. O yüzden bunu seçiyoruz. Ayrılabiliriz işten abi. Başka bir işe yerleşebiliriz. Hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissetmediğin bir bedende yaşamak mı? Sürekli anksiyete ve takıntılı yaşamak mı? Yani takıntılı yaşamak sıkıntı ama hiç mutlu olmadığın ve sevmediğin bedende yaşamak mı sıkıntı? Ama o bedeni sevmenin bir türlü de yolu olabilir yani kendini sevmek için. Mesela bakım yapmak abi. Bak atıyorum, benle ilgili bir şey yok. Abi mesela bakım yapmak, o bedeni düzeltmek için elinden geleni çabalamak, yani güzel şeyler yapmak, güzel şeyler düşünmek veya o bedenin elinizden gelen her türlü güzelliği sunabilirsin ama takıntılı olmak abi bir başka, çok sıkıntılı bir şey takıntılı olmak. Ya bazı takıntılı insanlar görmüştüm bazı yerlerde de takıntılı olmak, ya kısaca takıntılı olmak sıkıntılı abi. Her hapşırdığında altına işemek mi, her güldüğünde burnundan sümükler fışkırması mı? Aa, bak bu olmaz. Bu olmaz. Tam tersi olması gerekmiyor mu abi? <laughs> Yani her güldüğünde gülmekten altımı işedim de diyenler oluyor. Her güldüğünde bu olması gerekiyor. Her hapşırdığında zaten burnumuzdan sümük geliyor da. Neyse, iğrenç yerlere doğru gidiyor konu. Hangisini seçerdim? Çok rezil bir durum abi bu. Çok rezil bir durum. Ama burnunuzun akması insanlık hali olduğu için bunu seçiyoruz abi. Çünkü altın yaşamak çok rezil bir durum. Düğünde gece boyu kusmak mı? Düğünden sonra bir ay dayanılmaz mide krampları yaşamak mı? Bak şimdi abi, düğün demek, düğün dernekleri çok fazla sevmem ama düğün bir unutulmaz bir, yani unutması zor güzel zamanların olduğu bir anlardan biri. Tekrarlamak zor. Tekrarlasam bile anlamı kalmaz. O zaman yapılıyor çünkü. Zamanı var her şey. Yani ağrı kesici falan kullanmaya çalışırız. Ömrüm boyunca Yüzünden geçmeyen bir sivilce olması mı? Tanımadığım bir sürü insanın sivilceni bir gün boyunca çıplak elle sıkması mı? Abi tanımadığım insanlar niye benim yüzüme dokunuyor be? Tabii ki bunu seçerdim. Yüzümü geçirecek ilaçlar falan kullanırdım. Çok sevdiğim bir insanın yüzünü ömür boyunca görememek mi? Ömür boyunca asla görmek istemediğim bir insanın görmek zorunda olmak mı? Ya bak, sevdiğimiz insanı görmek önemlidir. Bir malın yerini doldurabilirsin ama bir insanın yerini dolduramazsın.
Дайте пацанам посчитать потери.
Sevdiğiniz insanları yanınızda olun. Onlar da sizin yanınızda olur. Neyse konuyu dağıtmayalım abi. Ya ne kadar süreli? Şimdi konu şu. Ne kadar süreli? Ömür boyu asla görmek istemediğin insanı görmek zorunda olmak. Görmek zorundasın istemediğin bir insanı. Abi görmezden gelirim veya uzaklaştırma emri falan çıkarırım. Abi sürekli ter kokmak mı, sürekli ağzının kokması mı? Ağzının kokması çok kötü abi. Mesela siz biriyle konuşuyorsunuz ya, yüz yüze konuşuyoruz mesela insanlarla. Ağzınız koktuğu zaman karşı taraftaki insana ağız kokusu gelince hem rezil olursun, bir daha o insanla konuşamazsın abi kısaca. O yüzden ter kokularına karşı sürekli duş alırdım ve sürekli deodorant kullanırdım. Bir daha asla saçını kestirmemek, ömür boyunca kıllarını almamak mı? Abi şimdi saçı kestirip kestirmemek önemli bir şekilde orman adamı gibi doğacak halimiz yok. Zaten bazı insanlar çok fazla kıllı olmuyor. Kesmediğin zaman daha az çıkıyor. <laughs> Kestiğin zaman daha çok çıkıyor abi. Zaten ailemizi her istediğimizde göremiyoruz. Ama sosyalleşmek de önemli. Sosyalleşmek önemli arkadaşlar. Psikolojimizin bozulmaması gerekiyor. Aile de önemli tabii ki de. Sosyalleşmek de önemli. Ama ailemizi zaten istediğimizde göremiyoruz. Zaten bu çok acı. Ben rastgele seçiyorum. Bunu seçiyorum rastgele. Evden dışarı hiç çıkamamak mı? Ömür boyu hiç mutlu olamamak mı? Abi şimdi sen gitsen, Paris'e bile gitsen, oraya gitsen, buraya gitsen mutlu olamadıktan sonra anlamı ne? O yüzden bunu işaretliyorum. PlayStation falan var, oynarız. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, seviliyorsunuz.
If I could melt your heart, we'd never.